Olsaydı ya da gerçek hayatta bunu yapmaya kalksaydın ne yapardın?
Şu alt taban kısmını
Milli Teknoloji Hamlesinin dip dalgasını oluşturmaya aday gençler, Deneyap atölyelerine girebilmek için yarıştı. seksen bir ilde uygulama sınavı yapıldı. Erzurumlu öğrenciler de Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezi'nde ter döktü. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, TÜBİTAK'la Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı İşbirliği ile başlatılan Deneyap Teknoloji Atölyeleri için seksen bir ilde uygulama sınavı gerçekleştirildi. Sınavda kırk bin öğrenci yarıştı. Bu öğrencilerin yirmi bini Deneyap Atölyelerinde eğitim hakkı kazanacak. yüz on sekiz merkezde yapılan uygulama sınavının Erzurum'daki adresi ise Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezi oldu. Çok sayıda öğrenci Deneyap atölyelerine girebilmek için yarıştı. Tüm öğrencilerden doksan dakikada Uzay Keşif Aracının Dünyaya Dönüşü projesi kapsamında uzay keşif kapsülü tasarlaması istendi. Öğrencilerin projeyi yaparken ihtiyaç duydukları tüm malzemeler alanda hazır bulundu. Sınava giren öğrenciler tasarladıkları uzay kapsülündeki astronotların su yüzeyine güvenle inmesini sağlamayı hedefledi. Belirlenen kriterler doğrultusunda hazırlanan projeler değerlendirilmek üzere jüriye sunuldu. Uygulama aşamasını başarıyla tamamlayan ve jüriden tam puan alan öğrenciler Deneyap Teknoloji Atölyelerinde eğitim almaya hak kazanacak.